Onu vuracağım dayı.
Çek elini. Dayını.
Yeraltı dizimizde yeni bölümde yaşanacak olaylar ve peş peşe şoklar bizleri ekranlara kilitleyecek. Başlangıçta Haydar'ı hedef alan düşmanlar ise Bozo'nun önüne atlamasıyla işlerin rengi değişti. Ama Bozo vurulsa da kurşunun kolyeye geldiğini de hepimiz görmüş olduk. Yeni bölümde bu olayın gerçekleşmesinin ardından düşmanlar bulunacak ve hesapları kesilecek. Ama Haydar ise o da Bozo'ya borçlu kalacak. İkilinin bu şekilde birbirlerini koruması artık ayrılmaz bir bağ haline gelecek. Artık yavaştan Bozo, Merdan ve Ferhat'ın Sezai'ye çalıştığını öğrenecek. Sezai ise Aslı'nın Merdan'ın tarafından bu şekilde kullanılmaya çalıştığını öğrenirken işlerin rengi de değişecek. Rıfat amcanın gelişi dengeleri değiştirirken Paşa'nın evliliği ise Çiğdem'le olacak birliktelik ikili tarafından kabullenmezken aile zorbalığı farklı bir boyuta taşınacak. Pınar ise bu olayı kabullenmezken Bozo da bu işin olmaması için elinden geleni yapacak. Yılmaz'ın yeni planları farklıyken artık yavaştan Haydar ve Bozo yer altına inecek. Ve bu yer altında büyük düşmanların olduğunu da göreceğiz. Bu da dizinin ne kadar kaliteli ve yeni gelecek oyuncuların da ne kadar senaryoyu ilerleteceğini de görmüş olur. Sultan ise artık yavaştan gönlünü Haydar Ali'ye kaptırdı. Bu da Ceylan için büyük bir hüsran oldu. Aslında hem Ceylan hem Haydar Ali bu olayları hiçbir şekilde hoşnut bulmazken olayların gidişatı ise bayağı bir hüsran dolu olacak. Şimdi efsane ilerleyen dizimiz falan olmasın diyorsanız video beğenmeyi ve anlık paylaşımlar için ise kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.